Şimdi Lantis'e girmiş olduğumuz beynin videosunu çek çekiyoruz. Araçta kullandığımız beyin Best M S. Şunlar rolanti uçları, rolanti motorunu bağlamadık daha. Ateşlememiz gördüğünüz üzere distribütör yok, iptal. Direkt kırmızı kafa bobin kullandık. Bundan sonra akışmetre iptal. Rolanti motoru şu an için iptal ama bağlayacağız. Bağlamasak da oluyor, sıkıntı yok. Şu ısı müşürümüz, onun kablosu. Ha, bu kablo tesisatını daha toparlamadık. Bunları da toplayacağız. Enjektör kablolarımızın çekilme düzeni. Şu akış metrenin yerine kullandığımız map sensörü, normal bildiğimiz Atiker'in seksen liralık map sensörü. T P S'miz bağlı. Aracımızda E G R iptal. Şöyle görünecek şekilde çekelim. Gördüğünüz üzere şurada E G R iptal. Kapalı. Araçta dörtten bire headers var. İşte egzoz sargısı var. Bu ateşlemeleri şurada gördüğümüz üzere krank kasnağına kaynattığımız krank dişlisi ve karşısındaki krank sensörü sağlıyor. Buna özel bir ayak yaptık. Dişliye de onu kaynattık. Ateşlemeyi oradan görüyoruz. Peki bu beyinde arıza işleri nasıl oluyor? Veyahut da beyin nasıl çalışıyor? Yazılımı nasıl atılıyor? Onları göstereceğiz. Bilgisayarımızda programımız yüklü. Şimdi programımızı açıyoruz. Bilgisayar ekranındaki de bizim arkadaş üç yüz altıcı. Programımız açıldı. Ertan, arabanın kontağına geç. Kontağı aç. İşte beyinde R S iki yüz otuz iki kablomuz ve uzatma kablomuz bilgisayara giren takılı. Evet, şu anda araç beyin, beyninin değerleri geldi. Bakın şimdi rolanti motorunu bağlamadığımız için biz buradaki ayar vidasından bunu T P S'yi üç olarak açmışız. Buradan T P S'ye hareket ettirdiğinizde bakın gaz kelebeğinin hareketi görünüyor. Şu aracın enjektör milisaniyesi, şu avans göstergesi onun yanındaki. Onun yanındaki çalıştığı zaman o anki avans değeri, şu enjeksiyon avansı. Şurada gördüğümüz manifold basıncı ile alakalı. Onun yanındaki oksijen sensörü, onun yanındaki tekrar oksijen sensörü, sıra bir sıra iki sensör, şu map sensörü ve göstergelerimiz bu şekilde gidiyor. Şurada farenin geldiği yerde bakın soğutma suyu sıcaklığı, ısı müşürünün. Şu M A F sensörü, bu bizim araçta bağlı değil. Bu şekilde de çalışabiliyor.
Şimdi gelelim kısaca değerlere. Şuradan baktığınızda misal kesiciyi istediğimiz yere ayarlayabiliyoruz. İşte kesici hızını ayarlayabiliyoruz. Şu yakıt kesme zamanı, şu ateşleme kesme zamanı, şu kesici hızı. Alttaki değerler, tabi bunları siz fazla anlamazsınız. Bunu kapatıyoruz. Geliyoruz yakıt haritasına. Şu aracımızın şu anki enjektör milisaniye zamanlaması. Şu taraf manifoldun emişine göre olan değerler. Şu tarafta devir olan değerler. Yani aracın gazına çok bastığınızda bu manifold emiş değeri aşağılara düşüyor. Oradaki yakıt ayarlanıyor. Şu devir bandında misal atıyorum dört bin yüz devirde manifold basıncı altmış iken altmış dokuz milisaniyede yakıt ver demişiz. Bunların hepsini biz kendimiz değiştirebiliyoruz. Şu yakıtın üç boyutlu haritası. Buradan misal avansa girelim. Şu da avans. İşte şu manifold basıncı şuradayken şu devirde şu kadar avans ver diyebiliyoruz. Alt devire yüksek avans, yüksek devirlere düşük avans verme falan her şey elimizde. Yani aracı distribütörden avans verdiğinizde standart olarak üst devirde yükseldiği için üst devirlerde araba sıkma yapıyor. Ama biz de her yerin değerini istediğimiz gibi girebiliyoruz. Bakın misal burada alçak devirde manifold basıncı çok emişteyken otuz değer vermişiz. Manifold basıncı düştükçe avansı kısmışız. Bunun da üç boyutlu haritası var. Bakın bu da avansın üç boyutlu haritası. Bunu da kapatıyoruz. Şimdi şu akü voltajımız. Araç çalıştığı zaman şarjını da gösterecek. Ertan bas çalıştır. Bakın gaz verdikçe enjektör milisaniyesi yükseliyor. Yanında avansı da görüyorsunuz. Şu andaki rolanti devrimiz. Bunu tabi düşürmek bizim elimizde. Şu manifold yaptığı şu anki emiş size bahsettiğimiz olay. Gaz verdikçe değer yükseliyor. Bakın gaz verdikçe avans otuzlara kadar gidiyor. Şimdi şuradan bir kesiciyi düşürelim. Ha?
Bakın aracın kesicisini şimdi üç bin beş yüz devir alacağım buradan. Bu yakıt keseceği zaman, yakıt keseceği zamanı bir tık aşağıda olarak beyin otomatik olarak giriyor. Şimdi kesicimiz iki yüz hızda üç bin beş yüz devirde. Bu normal kesicimiz. Buradan altı bin beş yüz yapalım kesicimizi. Yaptık. Burn diyoruz. Tekrar kesici. Değer iki yüzdeymiş. Bunu bir yüz kırka alalım. Kesicimiz biraz daha hızlansın. İkide bir de parmağım ekrana kayıyor. Burn dedik, kaydettik. Bu değeri de kaydettik. Şimdi ben normal kendi kesicimin yerine yedi bin beş yüze bunu alıyorum. Tabi istenilirse burada iki tip ayar yapılabilip aracı normal kullanımda ayrı veyahut da yarışacağınız pozisyonda ayrı değerlerde ayarlayabiliriz. Şimdi dönelim avans haritasına. Araç çalışırken bunu görmenizi istiyorum. Şimdi avans haritasına geldik. Bakın şurada bir yuvarlak bir top var. Misal gaz verdikçe arabanın o anki değerde nereye geldiğini gösteriyor. Misal buradan dip gaz açtığınızda direkt yukarıya kayıyor. O anki yakıtını veyahut da avansı ayarlanıyor. Bak biraz daha gidelim. Burada dip açınca oradan yukarı gidiyor. İşte bu gezelerken buradan avans ayarı yapılıyor. Yakıt ayar tablosu da şu şekilde. Biz bunları hep yolda ayarlıyoruz. Gördüğünüz üzere yuvarlak top sürekli değişiyor. Mal sensörü okuyor. Bakın araç şarjımız on üç nokta sıfır altı.
Hepsi ayarlanabilir. Her şey net görünüyor. Soğutma suyumuz yetmiş sekiz dereceye çıktı. Yani güzel bir ürün. Artı bizim araçta Launch Control diye bir motorsport modumuz var. Buradan Launch Control'ü alıp buradan farklı bir yerde kesici verip aracın patlatma yapmasını sağlayabiliyoruz. üç bin almayalım, iki bin dokuz yüz alalım. Gördüğünüz üzere iki bin dokuz yüz devir, iki yüz kesici, ateşleme rotar avansı. Şimdi aracın arkasına geçelim. Ertan bir launch yap. He, şimdi launch'u nereden yapıyoruz? Vites soluna bir düğme çekiyoruz. Normalde bizim düğmemiz yandı şu an. Kablomuz var burada. Kablomuzu Ertan bağladı. Launch kontrol modundayız. Ver Ertan. Burada mesela araç patlatmaya giriyor. Bu da tamam. Gördüğünüz üzere aracın motoru stabil çalışıyor. Başka sorulması gereken şeyler var mı bilmiyorum. Ertan launch'ı iptal et. Bu değeri gördünüz, her şey tamam. Yani bu beyinle tüpte de sorunsuz çalışıyor. Bakın şurada bir config A yazıyor. Burada içeriye çektiğimiz şartelle config B'de kurup, yani şehir içi avans farklı, yakıt farklı. Ekonomik mod uygulayabiliyoruz. Artı yarış modu da uygulayabiliyoruz. İçeriye bir şartel çekiyoruz. Config B'ye şartelden geçiyor beyin. Beyin bu şekilde çalışıyor. Şöyle son bir kesici çektik. Araç bu. Ertan bir kesici yap. Gördüğünüz üzere kesicide de patlamalar yapabiliyor. Bunlar da tabii bizim elimizde. Patlamasız da oluyor. A L S kontrol diye ayar var. Bayağı geniş bir yelpazeye sahip. Ne yapsak boş. Tabi ilerleyen zamanda yol videolarını da çekeceğiz. Ama şu an için merak edenler için bu kadar yeterli herhalde. Bir de bu programın iyi bir noktası var. Siz bu beyni kullandığınız zaman TeamViewer üzerinden ben sizin bilgisayarınıza bağlanıp hangi sensörün çalışmadığını, hangi şeyin arıza yaptığını her şeyi görebiliyoruz. Gördüğünüz üzere burada hepsi görünüyor zaten.
Aracınızdaki arızanın direktmen teşhisi yapılıyor. Akışmetre normalde dört yüz elli beş yüz liralık bir parça. Şu elimizdeki map sensörü onun yerine kullandığımız her yerden bakkaldan bile bulunabilecek denilen şekilde seksen lira. İşte ateşleme bobinlerimiz, ben bu kırmızı performans olarak kullandım. Bunlar pahalı. altı yüz lira gibi bir rakamı var. Ama bunu normal Escort ateşleme bobinini de kullanabiliyoruz. Veyahut da farklı bir herhangi bir istediğimiz bir ateşleme bobinini de kullanabiliyoruz. Diyelim ki sizin T P S'niz arıza yaptı. Çalışması gereken değerde çalışmıyor. Bu T P S misal gaz kapalı iken buradaki voltajını ölçüp buradan kalibrasyon yapılıp kapalı konumu okutturuluyor. Açtığınızda ne kadar voltaj geliyorsa onun değeri ayarlanıyor. Misal tam açıkken şu voltaj veriyor. Buradan beyinden kalibre tuşuna basıyoruz. O ona göre kendini kalibre ediyor. Yani anlaşılan şu. Diyelim ki ısı müşürünüz arıza yaptı ve bulamıyorsunuz Mazda'nınkini. Opel grubu, B M W grubu hiç fark etmiyor. Yerine olduktan sonra istediğiniz sensörü takıp ona göre ayar yapılabiliyor. Beyin üzerinden kalibre edilebiliyor. Bu ateşlemenin aynısının ucuz olan versiyonu var. Benim motorum biraz yüklü olduğu için pahalı versiyonu taktım. Mesela şu şekilde direkt kafa bobinleri var. Bunlarda da aynı şekilde. Şu ateşleme direkt kafadan, buji kablosu, bobin, her şey iptal. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ben ilerleyen zamanda buna çevireceğim. Şimdi turbolu arabamınkini taktım. Yol videosunda niye çekemiyoruz? Onu da göstereyim. Araç gördüğünüz üzere krank keçesinden yağ kaçırıyor. Bu yüzden dolayı yola çıkarıp videosunu çekemedik. Kusurumuza bakmayın. Parçacılar açınca onu da halledip onu da çekeceğiz, atacağız. Hepinize teşekkürler. Programı kapatalım. Videoyu da kapatalım. Hayırlı günler.